Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası Afra Saraçoğlu'ndan dizimizin başrol oyuncusu Seyran Şanlı'dan geldi. Karavanda 56. Bölüm çalışmalarını yaparken prova çalışmasının kamera arkası köpeğiyle Nagiş'le birlikte samimi görüntülerini kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Kamera arkası bu görüntüleri de Dizi Haberler kanalı olarak Yalı Çapkını'nı sevenler için paylaşıyoruz. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelmekte olacak. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Bölümle alakalı yayınlanacak bu hafta bölümle alakalı neler düşünüyorsanız Cuma günü yayınlanacak bölümle ilgili tüm sorularınızı aşağıda yorum kısmında bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.